Yarın bir gün geliyorum. O şimdi asker canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster. O şimdi asker canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona, beni ona, beni ona göster.
Ulan amma madara olduk birader be.
Geri zekalı. Sancağı kıza hediye ettin değil mi? He?
Evet ama bak göbek atıyorlar, ne güzel seyrediyoruz Kenan abi.
Asker canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster. O şimdi asker canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster.
Hepinizle gurur duyuyorum. Fırsat verildiğinde kadınların neler yapabileceğini herkese gösterdiniz. Azminiz ve gayretiniz için teşekkür ederim.
Biz bir şey yapmadık aslında komutanım. Rakip zayıftı.
Aa. Sakın erkeklerle dalga geçmeyin. Zaten yeteri kadar rezil oldular. Neyse, hadi siz devam edin. Ama bu saatten sonra müziği artık fazla açmayın.
Emredersiniz.
İyi geceler. Aa, ne oluyor orada?
Hop geldi karı.
Eşek herifler.
Mitralyoz. Uyan bakayım. Kış.
Ne oluyor lan?
Ziyaretçin var.
Yine mi ya? Üf, yine mi ya?
Ulan senin vallahi aşktan maçtan anladığın yok ya. D100. Kalk kalk.
Kalk kalk. Aşk dersi verene bak. Sabahın köründe ne işin var Ceylan?
Aşkım yeni öğrendim. Çok üzüldüm.
Dur tamam sakin ol ağlama. <laughs> Niye üzülüyorsun ki? Alt tarafı bir tatbikat. Herhalde başarısız olduk diye bizi sürgüne göndermeyecekler.
Ne sürgün aptal, dağıtma gidiyorsun. <laughs> Sevgilim ben sensiz ne yapacağım? Hasretine nasıl dayanacağım?
Bir saniye, bir saniye. Ne dedin sen?
Yoksa haberin yok mu aşkım?
Neden haberim yok mu aşkım?
Kütahya'ya gideceğinden.
Küt.
Ah ya.
Kadir Özüpek.
Burada.
Ceyhan Adana. Kenan Eşme.
Burada.
Bosna Herzegova.
Herzegova mı? Eva mı?
Fahri Kaptanoğlu.
Burada.
Mamak Ankara. Numan Uslu.
Burada.
Hakkari Çukurca.
Oh be! Askerlik şimdi başlıyor oğlum. Oh.
Dur be oğlum ya. Sevindiğin şeye bak be. Benimkini söylesene Sabit abi.
Söyleyeyim be gülüm, ayıp ettin ya. Nerede lan bu? Oo, Afganistan çıktı lan, Afganistan.
Af buyur. Abi ne diyorsun sen? Şaka mı yapıyorsun ya?
Bana neresi çıktı acaba?
Söyleyeyim. Vay lan çok ballısın oğlum. Bodrum'a gidiyorsun oğlum, Bodrum'a.
Bodrum mu?
Ama ben yüzme bilmem ki.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir yanlış anlaşılma olmasın yani. Biz istesek aynı yere gidemiyor muyuz Sabit abi?
Allah Allah. Tatile mi çıkıyorsunuz oğlum? Dağıtıma gidiyorsunuz. Adı üstünde dağıtım listesi bu.
Bizi birbirimizden illa ayıracaksınız yani.
Bir arada pek de kullanışlı değilsiniz demek ki ya. <laughs>
Aferin lan Dursun. Arada bir doğru da söylüyorsun. <laughs>